Arkadaşlar bugün yanımda Emre var arkadaşlar ve biliyorsunuz bugün P U B G'ye güncelleme geldi arkadaşlar. O güncelleme hakkında video çekeceğiz arkadaşlar. Birkaç bilmediğiniz bilgiler vereceğiz arkadaşlar ve maçı oynayacağız arkadaşlar. İlk defa oynamıyoruz. Ee, dört, dördüncü defa oynayacağım arkadaşlar. Bugün iki üç kere girdim. Neyse o zaman başlayalım arkadaşlar zaman kaybetmeden. Evet arkadaşlar, bu arada bu yeni bir harita olduğu için video biraz uzun olacak arkadaşlar. E, çünkü yeni şeyler geldi. Bakın arkadaş, arkadaşlar böyle farklı bir yerler var. Evler mevler. Yani şekil arkadaşlar gerçekten. Neyse maça geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada maça şimdi başlıyoruz. Emre ile şu kısımdan artık anlaşacağım. Yapacak bir şey yok yani. Sonra P U B G mikrofonu açık olunca da e, sesimiz videoda duyulmuyor arkadaşlar. Zaten genelde seslerimiz duyulmuyor videoda. Bazen duyuluyor arkadaşlar konuşmadığımız videolarda. Ee, zaten YouTuber'lar e, hem şeyden kameradan falan çekiyor arkadaşlar. Bir de e, yani arkadan konuşuyor, konuşuyor. Aynen kameradan çekiyorlar arkadaşlar. Neyse e, başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Ye- yeni gelen şeylerden e, şey arkadaşlar, bazı yerlerde baya böyle donuyorsunuz bazı oyunların kısmında. Böyle ısınabiliyorsunuz arkadaşlar ve e, şeylerden olması lazım. Ne derler ona? Böyle ay ismini unuttum. Neyse arkadaşlar e, gösteririm şey olduğunda gördüğümde. Şurada bir şey var mı? Evet, bir şey göremedik burada. Neyse şuraları diyeceğim. Evet arkadaşlar, yeni gelen şey gösteriyorum. Ağaç dalı. Arkadaşlar bunu aldığınızda e, böyle şeyli yerlere attığınızda arkadaşlar, yani ne derler ona? İşte kazana attığınızda arkadaşlar böyle ateş falan yanıyor. Ağaç dalıyla böyle ne kadar atarsanız o kadar süre uzun sürüyor arkadaşlar. Emre'nin elindeki fener de e, arkadaşlar e, size geldiğinizde böyle dışarıda olduğunuzda üşüdüğünüzden canınız gidiyor arkadaşlar. Yani hiç canınız gitmiyor eğer bunu şey yaptığınızda, e, kullandığınızda, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada şunu da söyleyeyim, ben araç var bakalım falan yazdım chat'e ama hata ettim arkadaşlar. Burada e, bu modda arkadaşlar, bu haritada ay, araç yok, e, şey var, hani böyle ne derler ona arkadaşlar, kızak var, önüne kayıyorsunuz ve e, arkadaşlar şey yani e, onunla kay falan yapıyoruz arkadaşlar, yani kayakla falan kayıyoruz. Arkadaşlar yanlışım için kusura bakmayın, araba gerçekten de varmış ya, ben yanlış söylemişim ama bayağı nadir bulunuyor arkadaşlar. Neyse gidelim. Ve arkadaşlar bu arada e, alan kısmının e, alan süresinin sağ kısmında da e, kar fırtınasının süresi var arkadaşlar. Yani kar fırtınasında da canınız gidiyor. Hem de bayağı yani hızlı bir şekilde. Alan nasıl vuruyorsa o da öyle vuruyor. Evet arkadaşlar, bu arada adam sıktı.
Hemen bakacağız onlara. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle sorunlarla da bayağı karşılaşıyoruz yani. Fırtınadan bayağı canlarımız manlarımız gidiyor yani. Ağaç dalı olmazsa sıkıntı arkadaşlar. Ben size tavsiyem bayağı toplayın gördüğünüzde. Ee, şu çantada zaten çok yer kaplamıyor öyle. Arkadaşlar bu arada Emre düşman görüldü diyor. O iddia doğru mu acaba? Canım da çok az valla. Göreceğiz şimdi. Ya pusuyoruz şurada şimdi arkadaşlar. Zaten muhtemelen gelemeyecek. Şurayı bir şey yapmamız lazım aslında. Evet arkadaşlar şimdi düşmanı gördük gibi Emre falan sıkıyor. Şimdi ben de bakacağım adama. Bir saniye. Ha, arabayla gideceğiz diyor herhalde arkadaşlar. Lan ya yanlışlıkla kaya biz bastım ya. Bir saniye lan. Heh, tamam bileyim. Arkadaşlar bu arada şu an adamlar sıkıyor. Abi ne kadar psikopat sıkıyorlar be. Tek bizi şu an takip ediyorlar. Emre'nin canını doldurması lazım. Aksi takdirde öleceğiz yani. Ben arkadaşlar şimdi bakıyorum. Yalnız kaç kişi sıktı öyle ya. Ya bir adam çok fazla sıktı ya da herkes böyle sıkmaya çalışıyor. Şimdi hemen arkadaşlar şu evde sürpriz yapmayı planlayacağız. Evet arkadaşlar şu an kritik bir andayız. Bu arada şuradaki tavuklar var arkadaşlar. Tavukları öldürdüğünüzde size tavuk veriyor. Tavuk yiyince de da can dolduruyor ama size e, tavuğu pişirmeniz lazım arkadaşlar. Onu o e, ağaç dalı attığınız yerde o hani öyle ateş falan çıkıyor o, o yerde işte. İsmini tam olarak hatırlayamadım arkadaşlar. Orada, oraya tavuk da tuttuğunuzda pişmiş tavuk oluyor ve onu yediğinizde de canınız, e, canınız böyle doluyor arkadaşlar. Bu arada loot'tan çok güzel şeyler çıktı. Bakın. İki tane drone. Arkadaşlar drone ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. Böyle. Arkadaşlar ben tam olarak bilmiyorum. Yani ha drone'umuz şöyle gidecek arkadaşlar. Ha, ilk defa kullanıyorum oyunda drone'u. Emre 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 falan arkadaşlar kullandı. Ha adam var mı diye bakıyor. Efsane bir şeymiş lan. Tamam. Bu arada hemen çekelim drone arkadaşlar. Dur lan. La drone parçalandı bir saniye. Bizim ev nerede? Şurası mı? Ha şurası arkadaşlar. Hemen oraya çekelim ama kapıyı açmamız lazım şimdi. Aferin, iyi bok yedim. Evet arkadaşlar bu arada drone'u kullanırken şurada çağrı yazdığında e, drone'u kullanmayı bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben onu bilmiyordum, o yüzden orada sıkıntı yaşadım.
O ağaç dalları ne ara bulduk be? Dur biraz atalım. Çok attım be. Sonrakine şimdi lazım. Evet arkadaşlar, son on beş kişi kaldı. Biraz ses, siyah sesleri duyuyorum. Hatta Emre'nin yanına gideceğim. Adamlar bayağı sıkıyor. Biraz şimdi şöyle görünmeden gitsem iyi olur. Aa, orada adam gördüm. Arkadaşlar bakın. Şurada. Oo. Oo, Emre'yi taradı yalnız, helal olsun. Şimdi onun lootunu alamayız arkadaşlar. Şimdi adamlar falan bize arkadan sürpriz yapmasın. Evet arkadaşlar, gebermek üzereyiz adeta. <clears throat> Emre'yi şimdi hızlıca kurtarmak istiyorum ve kurtarıyorum arkadaşlar. Hemen yatmam lazım acil hemen. Tamam, kurtardım. Şimdi arkadaşlar cam basmam lazım. Az siktir. Geberdik aga. Geberdik vallahi geberdik. Adamlar bizi buldu arkadaşlar ve Emre hayatta kalıyor. Yani adamda kit mit varmış. Herifler geldi bana sıktı. Mesela orada drop var. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gidiyoruz. Tek maçla göstermek istedik. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.